Öyle acayip şeyler yaşıyoruz ki yani bilseniz. Bir cenazeye katılmıştım Samsun'da. Yani bir din görevlisi kardeşimiz vefat etti. Onun cenazesini gittim, ben kıldırdım. Cenazeyle beraber mezarlığa çıktık. Mezarlıkta bir tanesi böyle omuzuma vuruyor bir abi. Sen Mehmet Okuyan değil misin dedi bana. Evet dedim. Senin ne işin var burada dedi. Niye dedim. Neyesi mi var dedi. Bize dedi ki akşam biri işte bizim için namaz kılmaz ben. Namaz kılmaz, oruç tutmaz. İşte böyle çoluk çocuğumla alakalı da işte bir takım şeyler söyledi. Kim dedi bunu sana dedim. O arada bir tanesi Yasin'in bir sayfasını okuyor orada mezarlıkta. Dedi ki ha bu ya şu okuyan var ya şu anda okuyan, evet. O. O dedi akşam dedi. Bu mu dedim? Bu dedi diyor. Benim için mi dedi? Evet. Ya yok canım, yanlış anlamışsındır dedim. Vallahi yok dedi ya, senin adını vererek söyledi dedi. Dedim o zaman sana bir görev düşüyor şimdi. Bu adama diyeceksin ki gel. Dün akşam konuşuyordun ya. Aa bak burada. Gel. O akşam dediğini bir de burada de bakalım hadi. Gel. Tabii dedi, şimdi gidiyorum yanına dedi zaten. Onu buraya getireceğim dedi. Çünkü cenazeyi ben kıldırdım. Ona diyeceğim ki sen cenazeyi kıldın mı? Kıldım. Nerede kıldın? Camide. Kim kıldırdı? O akşam namaz kılmaz dediğin adam kıldırdı. Sen arkadaşının namazını kılmadın o zaman. Öyle ya, ayrıca mı kıldın? Dedim ki gelemez. Mümkünatı yok. Getiremezsin buraya dedim. Getireceğim dedi, görürsün. Getiremezsin dedim. Bir taraftan da Yasin okunuyor da biz de konuşuyoruz işte. Bizimki de hiç doğru bir şey değil ya. Ama adam kendisi geldi. Dedim ki gelmez, gelmez. Gelemez. Hiç zorlama dedim. Gitti adamın eline tuttu. Ben de orada bekliyorum kenarda. Şimdi bir şey diyor ona. Diğer taraflar okunduğu için adama işaret ediyor ikide bir, sus diyor. Yani Kur'an okunuyor, sus. Güya bak bak. Bir adama, bir Müslümana iftira ediyor. O öyle bir derdi yok. Bir gönülü kırmış, bir yalancılık, bir müfterilik yapmış, bir haramın dibine dibine vurmuş. Orayla güya orayla ilgilenmiyor beyim. Burada şimdi bir duyarlılık abidesi kesildi.
Tuttu elini böyle bekliyor. Elini tuttu adamın, bekliyor. Neyse ondan sonra işte şeyler okundu. İşte küçük sureler, kısa sureler okundu. Dua yapılacak ya. Şimdi biri dua yapınca elleri kaldırdılar mecburen. Elleri kaldırınca bu da elini kaldırdı. O da elini kaldırınca eli kurtardı adamın. Eli kurtarınca oradan aşağıya doğru gitti. Adam gitti hoca. Dedim ki yani ona hoca filan deme yani. Bu müfteri yani. Geldi hocam dedi kaçtı dedi. Herhalde yani. Ne bekliyordum ben sana demedim mi gelmeyecek? Yani keramet göstermek için illa bir kisveye mi ihtiyaç var? Belli. Çünkü yalan konuşuyor yani. Bakın görebiliyor musunuz? Bir insan hakkında neler söylüyorlar yani. Ne kadar ağır iftiralarda bulundu. Bunlar ahirete inanıyor olabilir mi? Bunlar bu hayatın hesabını Allah'a vereceklerine inanıyor olabilir mi? Bunlar Kur'an'ın ahiret dediği şeye inanan adamlar olabilir mi yani? Yok kardeş. İnsan bu kadar açık, bu kadar aleni yalan ve iftira yapmaz ya. Hiçbirini yapmaması lazım da. Çok da ucuz şeyler bunlar ya. Çok ucuz yalanlar bunlar. Yani bir dakika sonra yanlış olduğu, tersinin doğru olduğu ispat edilebilecek şeyler. Onun için ben yani ruhunu Kur'an'dan besleyen insanların bu tür tavırların içerisine ne olursa olsun girmemesi gerektiğini, Kur'an'dan beslenen bir insanın böyle bir yürek yıkmaya dair bir çabası bulunmaması gerektiğini düşünüyorum ve bunu bir daha yine onları kendisine kardeş bilen bir Müslüman olarak hatırlatıyorum. Allahu Teala böyle yanlışlıklar yapmaktan hepimizi muhafaza buyursun.